Herkese merhaba. bir Nisan günü Kironyen bir Koç yeni ayı meydana gelecek. Bu yeni ayın burçlar üzerindeki etkisini değerlendiriyor olacağız. Öncelikle çok kısa şuna değinmek isterim ki Kironyen dediğimiz nokta, Kiron aslında haritalarımızda bulunan bir kör nokta gibi düşünebilirsiniz. Aslında bizde var olan bir güç var ancak bu gücü açığa çıkarma konusunda güçlük çekiyoruz ama o alandan da başkalarına çok güzel yardımcı olabiliyoruz demektir. Ve tabii ki Merkür Koç'ta, şimdi an haritasına baktığım zaman İkizler yükseliyor, dispozitör Merkür de Koç'ta, Kiron da Koç'ta, Koç yeni ayı. Yani, e, dilin kemiği yok mu denirdi? Bir şeyin kemiği yok yani. Hani hakikaten sözlerin çok böyle içeride biriken sözlerin dışarı çıkarken dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü Kiron'un olduğu yerde şifa vardır diyoruz ya, bu şifa dediğimiz noktada karşı tarafa iyi de gelebilirsiniz ama yaralayıcı da konuşabilirsiniz. O yüzden yarınla beraber çok dikkat etmek gerekiyor sözlerimize. Şimdi ben burada genel analiz yapmayacağım. İsteyenler Instagram'a detaylı bir şekilde yazdım. Burç yorumunu yapacağım. Ee, yükselen koçlardan başlıyorum. O yüzden şimdi yükselen koçlar baktığımız zaman tabii ki, ee, bu yeni ay sizin bu hayatta gerçekleştirmek istediğiniz konularla ilgili oldukça önem taşıyor. Bir anlaşma eşiğinde olabilirsiniz. Birisiyle bir toplantı, işte görüşme, iş başvurusu yapıyor olabilirsiniz. Ama burada özellikle size ne iyi gelip ne iyi gelmiyor bunu tartabildiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Sadece kendinize güvenmeniz lazım. Hayatınızla ilgili verdiğiniz kararlarda, direktif olduğunuz noktalarda biraz daha özgüven isteyecektir. Bazı şeyler kafa baş problemleri, yani Koç medikal astrolojide baş ve kafa bölgesini anlatır. Yüzümüzde olan sivilceler, kabarıklıklar, işte hastalıklarla alakalıdır. Migrenler artabilir. Özellikle sizin bu dönemde dikkat etmeniz lazım sağlığınıza diyebilirim. Bununla beraber, ee, bazı arkadaşlık ilişkileri testten geçiyor olabilir sizin için. Kiminle yolunuza devam etmek istiyorsunuz, kiminle devam etmek istemiyorsunuz, bunun da kararını alabilirsiniz. Çünkü bakın Satürn, Juno ve Venüs kavuşum etkisini taşıyor ve ileriye yönelik planlar alanınızda. Bir taraftan da Mars da Satürn'e kavuşuma gidiyor ve Ay düğümlerine tek araya gidecek bu yeni aydan sonra. Bu yeni ayla beraber başlattığınız konuların Nisan ortası gibi görünür olmasını sağlayabilirsiniz terazi dolunayıyla beraber. Ee, bir taşınma, yer değişimi özellikle gündeminize geliyor olabilir ve sağlığınızla daha çok kendinizle ilgileneceğiniz bir dönemdesiniz açıkçası. Yükselen Boğalara baktığımız zaman yükselen boğalar enerjinizin içeri çekildiği. İçeri çekilmek nedir? Yani şöyle arkama yaslandım, tamam izliyorum hayatı ya dediğiniz bir dönemdesiniz. Böyle rahatmış ya. <laughs> Böyle anlatsam keşke. Ee, zaten tutulma gelecek Nisan'la beraber, yani otuz Nisan sizin için çok önemli olacak. Hani şu an çekilin içinize, problem değil. Tartın, edin, insanlardan uzak olmak isteyebilirsiniz. Şöyle anlatayım yükselen boğaları. İleriye yönelik gerçekleştirmek istediğiniz durumlar neyse şimdi bunları insanlara söylemek değil, daha çok kendi içinizde tartabileceğiniz bir dönemdesiniz. Terapi alabilirsiniz. Terapi alırsanız bu dönem çok iyi gelecektir bence. Meditasyon yapmak, yoga yapmak, kendinize zaman ayırmak yine sizin için oldukça verimli olacaktır ki kariyer ve iş ortamınızla alakalı da bence patronlarla, eril figürlerle biraz sıkıştığınızı hissedebilirsiniz. İletişim konularıyla alakalı diyaloglar özellikle biraz sizi yoruyor olabilir. Ama zaten majör değişimlere gidiyorsunuz. O yüzden which is okay deyip biraz daha böyle olayları olurunda izleyin derim açıkçası. Arkanızdan dönen işlere, dedikodulara karşı da dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden bu dönemde kime ne anlattığınıza bence dikkat edin derim. Yükselen ikizler, yeni çevrelere girebilirsiniz. Kulüpler, işte spor kulüpleri özellikle, dernekler, bu alanlarda daha çok aktif olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızla aranızın açılması olasıdır. Ee, söylenmemiş sözler birden dökülebilir. Burada önemli olan, e, neyi nasıl söylediğimiz önemli olacaktır. Kalp kırabiliriz, insanız, hepimiz hata yapabiliriz, çok olası. Ama gerçekten şuradan seviyorsanız, hissediyorsanız ve karşı tarafta sizin sevdiğinizi hisse, sevdiğinizi hissediyorsa, e, konuşup halledilmeyecek hiçbir durum olduğunu, olmadığını düşünmüyorum açıkçası. Bir de uzaklarla ilgili, eğitimle ilgili konularda biraz daha, e, efor sarf etmeniz gereken dönemlerden geçiyorsunuz açıkçası. Hayatınızdaki kişiyle de ileriye yönelik olabilir misiniz, olamaz mısınız da değilsiniz şu an. Nisan ortasından sonra daha çok bu konulara odaklanacaksınız. Şu an daha çok arkadaşlar, sosyal çevre ve planlarınızı gözden geçirdiğiniz evredesiniz. Arkadaşlarınızla yeni iş bağlantıları kurabileceğiniz konuşmalar yaşayabilirsiniz. Niye bu böyle? Hı. Okey. Yükselen yengeçler. Şimdi çok net, eğer ki bir iş arayan yükselen yengeçseniz iş bulma süreciniz hızlanabilir. Ama, e, kendinize güvenmeniz gerekiyor. Şimdi bu anlattığım hayat alanlarıyla alakalı herkese bir kendine güven diyeceğim. Çünkü Kiron işin içerisinde olduğu için biraz Kiron Koç'ta ya, inisiyatif alabilme konusunda bize zorluk veriyor. Özgüvenimizle ilgili zedelenmeler taşıyor olabiliriz. O yüzden kariyer ve iş konusunda patronlarla yapacağınız görüşmelerde kendinize güveniyor olmanız gerekiyor. Toplantılar, sözleşmeler, projeler çok net böyle kafanızın yoğun olduğu alan burası. Ee, ödemelerle ilgili de açıkçası biraz zorlandığınız bir Nisan ayı sizi bekliyor diyebilirim.
Dikkatli olmak lazım. Adımlarınızı dikkatli atarsanız hiçbir problem olmayacaktır. Ülke değiştirmekle alakalı da kararlar gündeminize gelecektir diyebilirim. Gelebilir. Yükselen aslanlar. Kariyer odaklı bir eğitim düşünüyorsunuz. Yani hayatınızda şu sıralar kendi kişisel gelişiminiz, kendinize yatırım yapabileceğiniz bir eğitim içerisinde olabilirsiniz. İşinizi daha geniş, e, kitlelere duyurabileceğiniz bir noktadasınız aslında. Uzak yerlerle yapılan işler, seyahatler, duyurular, e, ticari anlaşmalar, e, girişimcilik kafası sizi çok etkileyecektir bu dönemde. İlişkisel anlamda ve ortaklaşa yapılan işlerde de sorumluluk aldığınız bir dönemdesiniz. Bir işin yazılıp yayınlanması, duyurular yapılması, matbaayla anlaşmak veya işte, e, reklamcılık işi varsa konunuzun, bunun da daha çok görünür olduğu bir dönemdesiniz diyebilirim. Yükselen başaklar, çok net parasal konularla ilgili yeniliklere doğru gidiyorsunuz ama beklediğiniz bir para ödeme gelmeyebilir, gecikebilir. Nafaka, burs veya, e, bir tazminat davası varsa veya bir ilişkisel anlamda da bir şeyin sonucunu görmek istiyorsanız yaralısınız ama bu geçmeyecek demek değil. <laughs> Şöyle şöyle yavaş yavaş geçecek. Adım atmanız lazım. Yeni yöntemler arayabilirsiniz çok net kendinize. İşle ilgili yapılandırmaya gittiğiniz bir dönemdesiniz açıkçası. Ortağınızın, eşinizin, e, parasıyla alakalı da kafa yorduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Krediler, ödemeler, ev için yaptığınız harcamalar sizin için bu dönemde önemli olacaktır. İş bağlantılı da harcamalarınız artabilir ve yeni, yeni bir şeyler baby adımlarla geliyor diyebilirim. Yükselen terazilere baktığımız zaman ilişkisel anlamda yaralara açık olmak lazım burada. Zaten açık bir veya kapalı bir yara vardır. O biraz deşilecek olabilir. Geçmişi olan bir konu ilişkinizde konuşabilirsiniz veya ortağınızla da böyle sözel anlamda konuştuğunuz bir şey biraz canınızı sıkabilir. Ama bunun üzerinden hani konuşarak geçilmesi lazım. Kimse müneccim değil. Yani hani kimse beynimizin içini okumuyor. Söyleyeceğiz. Hani davranışlar da tabii ki çok önemli. Anlarız. Hiçbirimiz aptal da değiliz. Herkes her şeyi kasıtlı da yapıyor. O mesaj gelmiyorsa da kasıtlı da gelmiyor. O söz ama bazen kasıtlı söylenmeyebiliyor. İşte böyle bir yeni aydayız aslında. O yüzden, e, burada ne düşünüyorsanız söyleyin ama dikkatli konuşmaya özen gösterin eğer karşı tarafı kaybetmek istemiyorsanız veya yanlış da konuşmuş olabilirsiniz. Okey, bunu da söyleyin. Ya ben yanlış konuştum ama böyle düşünüyordum, böyle hissettim. Beni bu noktaya getiren buydu deyin. Ortağınızla bir, e, kira sözleşmesi yaptığınız birisi varsa onunla konuşacağınız konularla ve ilişkisel anlamda yapacağınız konuşmalar sizin için bu dönemde çok önem taşıyacak diyebilirim. Bununla beraber çocuğunuz varsa veya özel hayatınızla ilgili de bazı işlerde sorumluluk almak gerekecek. Çocuğu olan yükselen teraziler mesela eğitim hayatlarıyla alakalı sorumluluk aldıkları, biraz para çıkışlarının olduğu bir dönemdeler. Yükselen akrepler, iş hayatınızla ilgili çok net yeni başlangıçlar olabilir. Çalıştığınız takım değişebilir, iş ortamı değişebilir, ee, sahada olmanız gereken işler artabilir. Ama sizin de yükselen koçlar ve yükselen akreplerin bu dönemde e, sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Yükselen boğalarına biraz dikkat etmeleri lazım. Pardon, balıkların. Ee, yükselen, pardon akrepteyim. Tamam, akrepten devam edeyim dağılmadan. Ee, kafa, baş bölgelerine özellikle stres yaratan durumlarda baş ağrılarının, dişlerle ilgili de hani yine de e, dikkat etmeleri lazım. Yüz bölgemizde oluşabilecek rahatsızlıklardan ötürü sağlığımıza veya evcil bir hayvanımız varsa onun sağlığıyla ilgili de durumlar bizi ilgilendiriyor. Bazı iş başvurularınızın sonuçları istediği gibi gitmeyebilir ama eminim yenisi gelecektir diyoruz. Burada iş hayatınızla ilgili gelişmeler var. Ev ve aileyle ilgili sorumluluk aldığınız bir dönemdesiniz. Özel hayatınızdaki belki birisini aileyle tanıştırmak istiyor olabilirsiniz ama bu dönem doğru bir zaman değil. Evle ilgili yatırımlar içinde. Yükselen yaylar. Aşk alanınızdan alıyorsunuz bu Koç yeni ayını. Alalım bakalım nasıl alıyormuşuz. <laughs> Böyle objektif de olmak kendi yükselenin geldiği zaman çok iyi oluyor. Ee, özel hayatınızla ilgili, hayattan keyif aldığınız konularla ilgili yeni başlangıçlara hazır olduğunuz bir dönemdesiniz aslında. Ama bir şeyler sizin içinizde yaralar var. Bu yaraların açığa çıkıp tekrardan kendi gücünüze güvenerek hareket edebileceğiniz bir dönemdesiniz. Çocuklarla ilgili bir proje yapabilirsiniz veya sesinizi kendinizi daha çok duyurabileceğiniz bir ortamda olabilirsiniz. İş, yaratıcılık, projeler ve aşk sizin için bu e, yeni ayda üzerine duracağınız konular ama e, aşk hayatınızla ilgili, özelinizle alakalı biraz zorlanabilirsiniz. Sizi ne rahatsız ediyorsa bence karşı tarafa bunu iletebilmek fayda sağlayacaktır. Nasıl söylediğinizin çok önemli olduğunu unutmadan yakın çevrenizde olan iletişim, diyaloglar, danışmanlarla verdiğiniz e, diyaloglarınızda bu dönem sorumluluk istiyor. İnternet işlerinizde biraz böyle içeride kendi özelinizdesiniz diyebilirim. Yükselen oğlaklara baktığımız zaman evle ilgili yeni girişimleri var. Ev içerisinde bir tadilat olabilir. Evin böyle yüksek yerleri, çatıyla ilgili durumlar özellikle e, bir sorun çıkartabilir. Ya da siz e, ev içerisinde bir dekoratif değişime gidebilirsiniz. E, bununla beraber aile bireyleriyle yapabileceğiniz önemli konuşmalar da olabilir. Ve parayla ilgili de çok net sorumluluk almanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz diyebilirim. Evdeki sakarlıklara, kazalara dikkat etmek gerekiyor. Hızlı hareket etmeyin. Yükselen kovalara baktığımız zaman kısa yerlere yapacağınız seyahatlerde dikkatli olun, trafikte dikkatli olun, e, sinirlenmeyin, iletişiminize dikkat edin. Her şeye dikkat etmek gerekiyor ya. Bir kere de hani dikkat etmeniz gerekmiyor deyip bir yorum yapsam. Neyse. E, Bunlara dikkat ediyoruz ve bir de e, e-ticaretle uğraşanlar, satış, pazarlama, eğitim, öğretmenlik hayatı olanlar için burada yeni başlangıçlar söz konusu. Yeni görüşmeler, yeni mülakatlar işte olabilir, sınavlar yapabilirsiniz veya sizin öğrencileriniz vardır. Siz öğrencilerinize bir proje verirsiniz. Hani daha çok böyle işiniz ve internet üzerinden yapacağınız temalarla alakalı yeni başlangıçlara hazırlıklı olun. Bence bir duyuru yapabileceğiniz dönemdesiniz açıkçası. Kendi gücünüze güvenmeniz lazım. Bir komşunuzla, yakın bir arkadaşınızla veya kardeşinizle de tartışmanız olabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Hayatınızla ilgili sorumluluk aldığınız çok net bir dönemden geçiyorsunuz. Yükselen balıklara baktığımız zaman e, kazançlarla alakalı özellikle bu dönemde yatırımlarınızı, parasal ihtiyaçlarınızı, ticari anlaşmalarınızı, sözleşme ve görüşmelerinizi düşündüğünüz bir dönemden geçiyorsunuz. İlişkisel anlamda öz değerinizi sorguladığınız bir dönemdesiniz. Ben bu kadar değer veriyorum ama bana veriyor mu, vermiyor mu dediğimiz bir dönemdesiniz. O yüzden biraz daha burada hareket etmeden, hareket etmeden derken gözlem yaparak aslında ilerleyebilmek fayda sağlayacaktır. İşinize gücünüze çok net odaklanın derim. Sağlık açısından yükselenlerin, yükselen balıkların değil de onu yanlış söyledim. Ee, özellikle yükselen boğaların ve yükselen koçların ve yükselen akreplerin dikkat ediyor olması lazım bu yeni ayda. Diyerekten sağlıklı, huzurlu bir yeni ay dönemi geçirmemizi diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Lazım.